Hatta Powell'ın Merkez Bankası'nın görevi Amerikan hükümetinin harcamalarını ya da işte büyüme hırsını, büyüme beklentilerini finanse etmek değil şeklindeki açıklaması da yine son derece önemli. Burada aslında biraz daha teknik veri bazlı bakarsak Amerika'daki milli gelir verileri ya da Avrupa'daki milli gelir verilerine baktığımızda bu gümrük vergileriyle ilgili tartışmalar nedeniyle verinin aslında çok kirli olduğunu görüyoruz. Kirli ne demek? Yani eskiden baktığımızda büyüme işte %0,1, %1,4 neyse bu işte daha çok tüketim, yatırım vesaire gibi kalemlerle açıklanırken bu sefer daha çok net ihracat ve stoklardaki değişimle açıklanıyor. Biz Türkiye'de buna alışkınız ama gelişmiş ülkelerde bu daha az etki yapan kalemler. Önümüzdeki dönem için dolayısıyla bu gümrük tarifelerinin yerine oturmasına kadar da yine büyüme verilerinde dalgalanmalar göreceğiz. Böyle bir ortamda da Amerika'da Merkez Bankası'nın enflasyonla ilgili tedirginlik duyması aslında çok şaşırtıcı değil. Yani büyümeye baktığında, büyüme verilerine baktığında diğer endikatörlerde tabii ki yine ipuçları olsa da milli gelir itibariyle istediği sinyalleri pek alamamış durumda, veri kirli olduğu için. Merkez Bankası'nın tutumu dediğim gibi bekleniyordu ama ileriye yönelik açıklamaları biraz beklenenden daha sert, daha şahince bulundu. O da sen de zaten biraz önce söyledin. Hem faiz indirim beklentilerinde anında karşılık buldu. Bundan sonraki dönemde 2025'in sonuna kadar bir faiz indirimi beklentisi daha kuvvetlendi. İki faiz indirimi beklentisi de vardı. Diğer yandan da euro dolar paritesi 1.14'lere kadar, 1.14.30'lara kadar geldi ki Türkiye'yi konuşurken bunu da konuşuruz. Bu bizim için pek iyi bir haber değil tabii ki. Hani biraz daha zayıf dolar euroya karşı bu sene başından itibaren en azından Türk ihracatçısı açısından
En azından yara sarıcıydı. Şimdi biraz daha tersine doğru dönüyor.
bir evet yara sarıcıydı. Şimdi evet biraz öyle oldu. Ama yani özetle söylemek gerekirse Powell direneceğe benziyor ve bunun hani değişmesi için de pek bir neden yok onun tavrının. Ancak normal bir Merkez Bankası, bağımsız her Merkez Bankası gibi veriler buna izin verirse söylemini değiştirecek gibi gözüküyor. Tabii bu hani diğer taraftan ticaret anlaşmaları tarafında aslında Trump 3 aşağı 5 yukarı istediği noktaya getirmiş durumda diğer ülkeleri, birkaç istisna dışında. Ama dönüp içeriye baktığında Powell'ı hala yola getiremedi. O da Trump gibi her şeyi ego üzerinden yürüten bir insanı daha tehlikeli hale getiriyor. Onu da unutmamak lazım.